Aziz kardeşlerim, Cuma günü yapmamız gereken bazı sünnetler vardır. Onlardan mesela birkaçını zikredecek olursak, Cuma günü gusül abdesti almak. Bu sünnettir. Bu sünneti inşallah terk etmemeye gayret edelim. Cuma günü yine sünnetlerden biri camiye erken gidebilmek. İmkanımız varsa ilk vakte gitmeye gayret edelim. Sünnetlerden biri de Kehf suresini okumaktır. Men qara'e suretel Kehfi yevmel cumu'ati. Kim cuma günü Kehf suresini okursa edâ'e lehun nuru mâ beynehu ve beynel beytil atîqi. Onunla, yani o kişiyle, okuyan kişiyle Kabe arasını aydınlatacak kadar bir nur verilir o kimseye. İnşallah bugünden sonra yani her cuma Kehf suresini okumaya gayret edelim. Bu sünneti artık öğrendik. İnşallah ölünceye kadar Kehf suresini her cuma okumaya gayret edelim. İmam Şafii Hazretleri hem gece okurmuş cuma gecesi hem de cuma gündüzünde. Biz de inşallah en azından bir defa okumaya çalışalım. Bu sureyi ezberleyelim. Yani sureyi ezberlersek, onun manasını anlarsak o kadar güzel efendim şeylerden bahsediyor ki bu sure-i celile. İnşallah bu sureyi her hafta okumaya, her hafta cuma günü okumaya, bu sünneti ihya etmeye çalışalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.